Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında 10 kere döndü dünya. Ona sorarsanız lafı bile edilmez, mikroskobik bir zaman. Bana sorarsanız 10 senesi ömrümün. Bir kurşun kalemim vardı. Ben içeri düştüğüm sene bir haftada yaza yaza tükeniverdi. Ona sorarsanız bütün bir hayat. Bana sorarsanız adam sen de bir iki hafta. Katillikten yatan Osman ben içeri düştüğümden beri 7.30'u doldurup çıktı. Dışarıda dolaştı bir vakit. Sonra kaçakçılıktan tekrar düştü içeri. 6 ayı doldurup tekrar çıktı. Dün mektup geldi, evlenmiş, bir çocuğu olacakmış baharda. Şimdi 10 yaşına bastı ben içeri düştüğüm sene ana rahmine düşen çocuklar ve o yılın titrek, ince, uzun bacaklı tayları rahat, geniş sığırlı birer kısrak oldular çoktan. Fakat zeytin fidanları hala fidan, hala çocuktur. Yeni meydanlar açılmış uzaktaki şehrimde ben içeri düştüğümden beri ve bizim hane halkı bilmediğim bir sokakta, görmediğim bir evde oturuyor. Pamuk gibiydi, bembeyazdı ekmek ben içeri düştüğüm sene. Sonra vesikaya bindi. Bizim burada içeride birbirini vurdu millet yumruk kadar simsiyah bir tayın için. Şimdi serbestledi yine, fakat esmer ve tatsız. Ben içeri düştüğüm sene ikincisi başlamamıştı henüz. Doça kampında fırınlar yakılmamış, atom bombası atılmamıştı Hiroşima'ya. Boğazlanan bir çocuğun kanı gibi aktı zaman. Sonra resmen kapandı o fasıl. Şimdi üçüncüden bahsediyor Amerikan doları. Fakat gün ışıdı her şeye rağmen ben içeri düştüğümden beri. Ve karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldular yarı yarıya.
Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında 10 kere döndü dünya ve aynı ihtirasla tekrar ediyorum yine. Ben içeri düştüğüm sene onlar için yazdığımı. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çoktular. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Şarkılarımda yalnız onların maceraları vardır. Ve gayrısı, mesela benim 10 sene yatmam laf, güzaf.